Zikir beyinde belli anlamları taşıyan kelimeleri tekrar etme çalışmasıdır. Yani siz beyninizde belli bir kelimenin anlamını içeren frekansı tekrar ettiğiniz zaman o frekans o beyin hücrelerinden artarak yayılıyor. Nöronlar vasıtasıyla diğer hücreleri, atıl, devrede olmayan diğer hücreleri devreye sokuyor. Onları kendi frekanslarına programlayarak ve böylece belli bir süre sonra beyninizde aynı işleve yönelik çalışan hücre sayısı artmış oluyor. Böylece de belli bir süreç sonrasında siz ben şunu yapamıyorum dediğiniz olayı rahatlıkla yapabilir hale geliyorsunuz. Zikrin yani kelimelerin beyindeki tekrarının beyinde yeni hücre bloklarını devreye sokma çalışmaları olduğunu tasdik eden ilk bilimsel makale ise 1993 yılı Aralık ayında dünyanın en ünlü bilim dergisi olan Scientific American'da John Horgan imzasıyla yayınlandı. Sen Allah'ın ilminde onun o güzel isimlerinin özellikleriyle yaratıldığın için Allah isimlerinin işaret ettiği manalar özellik olarak senin beyninden açığa çıkmaktadır.